Zeynep Hanım.
Hah, ne yaptın aşkım? Hallettin mi?
Hallettim. Numunemiz yerine ulaştı.
Sevgilim seninle gurur duyuyorum. Aferin sana.
Ben de kendimle gurur duyuyorum. Kilo başına tam on kuruş kazanacağız.
Tamam öyle hemen havalanma şimdi. Daha önümüzde bir sürü pro... Kilo başına on kuruş mu dedin sen?
Yani biraz az gözükebilir ama sürümden kazanacağız hayatım, merak etme. Şimdi bunu bırak, bunu hallettik. Odama geçelim. Başka halletmemiz gereken problemler var. Hadi hadi.
Dur.
Aşkım şunları da bana bir göstersene ya. Oo, nerede kaldınız ya? Gözümüz yollarda kaldı vallahi.
Aşkım Fatih Bey şirketimizin geleceği için koşturuyordu. Nasıl geçti?
İyi.
İyi, süper. Bundan sonra şirketimiz için her şey çok daha güzel olacak. Ne demişler? Birlikten kuvvet doğar.
Bu ne demek oluyor şimdi?
Şirketimiz?
Bundan sonra sadece arkadaş değiliz Fatih'ciğim. Bundan sonra hem kankayız hem ortağız. Sevgili nişanlım beni burada işe aldı.
Hep birlikte çok güzel şeyler yapacağımıza eminim.
Kesinlikle katılıyorum aşkım sana. Fatih, sen, ben, sevgili yengem ve nişanlım. Biz böyle harika bir resim olduk. Gel aşkım, bir selfie çekelim de bu anı ölümsüzleştirelim.